Kanalımın yeni bir videosuna ve odama hoş geldiniz. Sen de hoş geldin kardeş. Okullar açıldı, yeni yıl yaklaşıyor derken artık daha çok evlerde vakit geçiriyoruz normal olarak. Ve ne yapıyoruz? Bilgisayar başındayız. O yüzden böyle yeni bir sistem arayışın, bilgisayar arayışın varsa bu videoya bir göz atmanı tavsiye ederim. Güzel bir fiyat koparmaya çalışacağım ince hesaptan. Siz sormadan söyleyeyim, G T A altıyı da çok yüksek ihtimalle kaldırır. Kaldırırsın değil mi lan? Geliyor bak ha. Yani Rockstar bizleri şaşırtmazsa ben kaldıracağını düşünüyorum. Allah çok heyecanlıyım ben de arkadaşlar. Artık çıksa da bilgisayarlarda G T A altıyı test edebilsek, kaldırır mı kaldırmaz mı tartışmasını oralarda yapabilsek. Neyse, konuyu çok fazla dağıtmayalım. Konuğumuza da ayıp olmasın. G T A altı videosu değil sonuçta bu. İncehesap videomuza sponsor oldu. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Hızlıca kendisine dönüyorum, yani sistemimize. İşlemciyle başlayalım. Fiyat performans sıralaması yaparsak adını üstlere yazabileceğimiz bir işlemci var kasamızda. Intel Core i beş on iki bin altı yüz K F. Hatta bu işlemci bir tık daha böyle performans tarafına göz kırpıyor. on iki bin altı yüz K F'de altı performans dördü verimlilik olmak üzere toplamda on çekirdek ve on altı tane iş parçacığı bulunuyor. Bu performans çekirdeklerimizin temel frekansı üç nokta yetmiş gigahertz ve Turbo Boost ile dört nokta doksan gigahertz hızlarına kadar çıkabiliyor. Bu sırada da maksimum yüz elli watt güç çekiyor. Yani ileride ekran kartınızı güncellemek isterseniz de sistemde güzel bir boşluk sağlayacaktır. Bir diğer güzel tarafı da D D R beş RAM desteği var. Hatta biz de kasamızda kullandık. Birazdan geleceğim oralara da. Daha önceki videolarımda da bahsettim ama burada da bir daha geçelim arkadaşlar. İşlemcinin sonundaki o K harfi overclock kilidinin açık olduğu anlamına geliyor. Bana sorarsanız da alın takın kullanın. Intel bu olayı kendisi gayet güzel bir şekilde ayarlıyor. K F dedi ki oradaki F ise dahili bir grafik biriminin olmadığı anlamına geliyor. Gerek de yok, şimdilik onunla bir işimiz yok zaten. Sebebi ise işte burada arkadaşlar, yani ekran kartımızda. Kasamızda Gigabyte'ın R T X dört bin altmış WindForce sekiz gigabaytlık modeli yer alıyor. Gördüğünüz gibi de gayet ortalama bir boyuta, insani bir boyuta sahip kendisi. Öyle büyük büyük ekran kartlarını görmeye alıştık, sanki böyle göze birazcık ufakmış gibi gelebiliyor. Akıllara da abi bu çok fena ısınır muhtemelen diye bir düşünce geliyor olabilir ama onu aklından çıkar dostum. Birazdan oyun testlerinde siz de göreceksiniz, Gigabyte bu işi çözmüş arkadaşlar. Boşuna da oraya herhalde WindForce falan yazmamışlar yani. Fiyat performans falan diye bahsediyoruz ama bu kasanın da tabii ki hakkı iki K çözünürlük arkadaşlar, onu da söylemiş olayım. Tadı en tatlı en güzel o çözünürlükte çıkar. D L S S ile birlikte dört K'da zorlanır denenebilir. D L S S'i artık bilmeyen kalmamıştır diye düşünüyorum. Oyunu açtığınız çözünürlük böyle bir tık aşağıda, yapay zeka geliyor orada şovunu yapıyor, çözünürlüğünü de istediğin seviyelere getirebiliyor. Az ekran kartı kullanımı, çok F P S, çok F P S'te mutlu oyuncu. R T X'e çıkalı artık kaç yıl oldu hemen bir kontrol edip geliyorum.
Yuh, beş sene olmuş R T X çıkalı arkadaşlar. Bayağı üstünden vakit geçmiş. Sanki daha yeniymiş gibi geliyor. O kadar çok olmamış gibi geliyor bana. Enteresan. Tamam beş yıl olmuş ama bu son beş yılda da oyun dünyasında en çok neyi duyduk derseniz D L S S'te muhtemelen R T X'tir zaten. R T X konuşulduğu kadar kullanılıyor mu? Hani birazcık tartışılabilir ama artık endüstri standardı haline geldi. Bu tartışmaya bence kapalı. R T X'in de klasik tanımını söyleyelim, ayıp olmasın. Gerçekçi ışıklandırmalar ve gölgelendirmeler sayesinde gerçek hayata daha yakın bir ışıklandırma ve gölgelendirme görüyoruz ve bu da bizim oyun deneyimimizi elbette arttırıyor. Çok saçma bir cümle oldu ama galiba anladınız siz onu. Hep söylediğim gibi bunların ikisinin arasındaki bence asıl olay D L S S arkadaşlar. Görüntü kalitesinden çok bir kayıp yaşamadan daha yüksek F P S alıyoruz. Daha ne olsun. Bir de dört bin serisine özel D L S S üç ile birlikte Frame Generation özelliği de geldi. Doğal olarak bizim kartımız da yararlanabiliyor bundan. Onda da böyle renderlanan iki tane kare arasına tamamen yapay zeka ile oluşturulmuş bir tane kare ekleniyor. Doğal olarak F P S'imiz daha da yükselmiş oluyor. Hadi gelin oyun testine bir bakalım, kağıt üzerindeki bu özellikler gerçek hayatta nasıl duruyor. Şimdi tüm parçaları yerleştirdiğimiz anakartımıza bir bakalım. Anakartımız Gigabyte'tan yine H altı yüz on M S iki H V iki isimli bir anakart kendisi. İsmi birazcık uzun, o yüzden bundan sonra dümdüz H altı yüz on M deyip geçeceğim. L G A bin yedi yüz soket bir anakart kendisi. Ve bu sebeple işlemcinizi güncellemek isterseniz seçeneğiniz bayağı bol arkadaşlar. Anakartımızın arkasında iki tane U S B üç nokta iki Gen bir var ve dört tane de klasik U S B iki nokta sıfır mevcut. Kasanın içerisinde de iki tane U S B üç nokta iki Gen bir ve yine dört adet U S B iki nokta sıfır desteğimiz bulunuyor. Aynı zamanda P C I Express dört sıfır ve yüz yirmi sekiz gigabayta kadar Dual Channel RAM desteği de var bu anakartın. İşlemcimiz D D R beş RAM kaldırıyor demiştik. Tabii ki bu anakartımız için de geçerli bir durum. İki RAM slotumuzu da Team T-Force Vulcan sekiz gigabayt RAM'lerle doldurduk. beş bin altı yüz megahertz belleklerle birlikte yani toplam sekiz sekiz on altı gigabayt olacak şekilde kasamız dolu arkadaşlar. Depolama tarafında da yine beş yüz on iki gigabaytlık bir model seçtik.
T M P otuz üç Q tam kod adı arkadaşlar. M iki bir depolamamız var içerisinde. Okuma yazma hızlarını da hemen şu an ekrana getiriyorum. Bu arada depolama küçük gelmiş olabilir boyut olarak, daha fazlasına ihtiyaç varsa incehesap üzerinden sistemi toplarken müdahale edebiliyorsunuz. Ne yaparsın? Mesela beş yüz on iki yetmiyordur, bir terabayta çıkabilirsin ya da bir tane SATA S S D alırsın, içine ikinci bir depolama çözümü gibi takabilirsin. O artık tamamen senin paşa gönlünün ve cebinin bileceği iş. Kasamıza gelelim. Tüm bu bahsettiğim parçalarımızı Game Power'ın Aura modeli içine yerleştirdik. Önden baktığınızda böyle agresif duran bir kasa var ve hoş bir hava kattığını söyleyebilirim. Tabii ki de bir oyuncu kasasından bahsediyorsak R G B fanlar olmazsa olmaz. Ön panel hakikaten de benim hoşuma gitti arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin mutlaka. Mesh filtreleri görüyorsunuz. Zaten ön taraftakiler belli oluyor. Yukarıdakini falan da çektim videosunu. Onlar zaten artık klasik, söylemeye gerek yok. Aynı zamanda ön taraftaki mesh filtrelerin etrafı da böyle karbon fiberimsi bir görüntü vermişler. Üst taraftaki filtre elbette mıknatıslı bir yapıda, çok kolay bir şekilde böyle çıkartıp temizliğini yapıp geri takabiliyorsunuz. Kasanın üst tarafından bahsedeyim hemen. Bir tane power tuşumuz burada klasik. Bir tane böyle R G B renkleri değiştirebildiğimiz bir tuşumuz var. Şöyle eski haline getireyim tekrar. Galiba böyleydi. Onun yanında hemen bir tane U S B üç sıfır, iki tane U S B iki sıfır ve bu iki sıfırların arasında da kulaklık ve mikrofon girişlerimiz yer alıyor. Ön taraftaki üç fan ve arkadaki bir tane fanımızla birlikte toplamda dört tane de fanımız var. Fan demişken C P U'muzu soğutma görevini de yine Game Power'ın Nebula modeline bırakıyoruz. R G B'yi orada da görüyoruz elbette. Kasamızın güç kaynağı yine içerisinde mevcut. Hyper diye yazılıyor ama artık Hyper diye mi okunuyor yoksa dümdüz Hyper mi bilmiyorum. Hyper P S elli isimli bir güç kaynağıyla birlikte geliyor. Sistemi sorunsuz bir şekilde besliyor ama ileride parçaları yükseltecekseniz vesaire düşük kalma ihtimali var. Hani öyle bir şey düşünüyorsanız önden o tarafta bence bir değişikliğe gidin arkadaşlar. Yani ben ekran kartıyla oynayacağım, böyle işlemcimi yükselteceğim vesaire diyorsanız alırken güç kaynağını bir tık daha yüksek tutmakta fayda var. Ki ekran kartını falan zaten hani değiştirmek, fiziki olarak değiştirmek kolay. Ama güç kaynağıyla uğraşmak vallahi ben bazen üşeniyorum. O yüzden de almışken bir tık daha yükseği daha mantıklı olabilir. Ama yine tamamen sizin bütçenize bağlı bu durum. Nacizane tavsiyemdir arkadaşlar. Dediğim gibi zaten incehesap üzerinde de çok rahat bir şekilde satın alma esnasında değişiklik yapabiliyorsunuz. Şimdi finale doğru yavaş yavaş gidelim. Her şeyden önce sizin düşüncelerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Nasıl bir sistem olmuş? Bir sonrakinde ne ekleyelim, ne çıkaralım? Sistem hakkındaki fikirlerinizi yorumlara ekleyin. Markaları da inanın ki bunları okuyorlar ve ona göre bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Videoyu çektiğim tarihte sistemin net olarak fiyatı belli değil ama açıklama kısmına her zaman olduğu gibi linki bırakacağım ve videoyu açana kadar hani böyle bir tık daha düşürmekle uğraşacağım. Elbette sistemde video yayınlandığında biraz indirimli olmuş olacak. Ama maalesef ki bu tarz şeylerde de hani Sınırlı stok oluyor. Böyle sonsuz bir stok maalesef olmuyor. O yüzden de hani varsa niyetiniz, fiyatını da uygun bulduysanız, bütçenize uyuyorsa bakabilirsiniz. Böyle oyuncu tayfayı çok üzmeyecek bir kasa olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda işte böyle üç D modellemeyle uğraşıyorsunuzdur. Bilgisayarda böyle ağır işlerle uğraşıyorsunuzdur. Başlangıç seviyesindesinizdir ya da bir tık üstündesinizdir. Hani sizi kurtarabilecek bir kasa. Ha bana bu yetmez dersen de incehesap üzerinden parçaları değiştirebilirsin ya da daha yüksek bir hazır sisteme yönlenebilirsin. Eğer sistemi alacak olursanız da şimdiden güzel günlerde kullanın. Her zaman güzel işler çıkartın, güzel oyunlar oynayın diyeyim. O zaman artık videoyu kapatabiliriz. Sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.